Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere zırh örgü modelini anlatmak istiyorum. Yapımı çok kolay, duruşu da inanılmaz güzel olan bir örgü modeli. Özellikle mohair ve angora tarzı iplere çok yakışan bir model. Modelin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bakın bu şekilde. Ben bu parçayı Nako Mohair Special'le ördüm. Çift kat olarak yaptım. Zırh örgü modelinin en önemli özelliği iki farklı numara şişle örülmesi. Ben bu elimdeki parçayı 8 ve 4 milimlik şişle ördüm. Genellikle bu teknikte kullanılan şiş numaraları biri diğerinin iki katı şeklinde olması gerekir. O yüzden ben 4 ile 8 milimlik şiş kullandım. Örgümüz her iki tarafta aynı şekilde örülen bir model. Bir sıra 4 milimlik şişle, bir sıra 8 milimlik şişle örülen bir model. Ben modeli size 11 ilmekle göstereceğim. Birinci özelliğimiz, ilmeklerimizi altta kasma yapmaması için 8 milimlik şişimize atıyoruz. Şöyle bir düğüm oluşturarak ilk ilmeğimi 8 numaralı şişe attım. 10 ilmek daha atıyorum. Basit örgü başlama tekniğiyle. 11 ilmek attım. Döndüm, 4 numara 4 milimlik şişimi aldım. İlk ilmeğimi her zamanki gibi örmeden alıyorum. Düz örecekmiş gibi. İkinci ilmeğimi bakın arka ipinin içinden düz örüyorum. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi normal ters örüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. Bakın bu şekilde normal düz örmüyorum. İlmeğime ortasından batıyorum. Şöyle ipini arkaya çekiyorum. Arka ipinin içinden düz örüyorum. İpimi öne aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters ördüm. Tekrar ipimi arkaya aldım. Şimdi düz ilmeği öreceğim. Yine ilmeğin ortasından batarak düz ilmeğimi arka ipinin içinden düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm.
Yine ipimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz öreceğim. Arka ipinin içinden düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bakın sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. Yine ipimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz öreceğim. Normal bu şekilde düz örmüyorum. İlmeğime battım. Arka ipinin içinden düz ördüm. Kenar ilmeğim için ipimi öne aldım. Kenar ilmeğimi bakın ters ördüm. Döndüm. Döndükten sonra ikinci sıramı 8 numara şişle örüyorum. Yine bakın ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters. Bu ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğim düz. Her iki yüzde aynı şekilde örüyorum düz ilmekleri. Arka iplerinin içinde düz ördüm. Bakın örgüm önde ve arkada da sürekli aynı şekilde yapılıyor zırh örgü. Sadece bir sıra 4, bir sıra 8 ile örüyoruz. Bakın ters ilmeğimi normal ters ördüm. Düz ilmeğimi ipimi arkaya alarak ilmeği arka ipinin içinden düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters, normal ters ördüm. Bir sonraki ilmeğim düz. İpimi arkaya aldım. Arka ipinin içinden düz ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. Bakın sıradaki ilmeğim ters, normal ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğim düz. Arka ipinin içinden düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. Kenar ilmeklerimi her zaman ters örüyorum. Bakın kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Şimdi ilmeklerim 8 numara şişte. Ben 4 numaralı şişle örüyorum. Burası ön yüzü. Bir iki sıra ördüğümde bakın kabarmaya başlayacak. Düz ilmeklerin kabarık olduğu kısım ön yüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğime bakıyorum. Düz ilmek, arka ipinin içinden batıyorum. Yine düz örüyorum.
Bir sonraki ilmeğim ters, ipimi öne alıyorum bakın. Ters ilmeğimi normal ters örüyorum. Sıradaki ilmeğim düz, ipimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi arka ipinin içinden düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi bakın normal batıyorum tam arasından. Şöyle arka ipinden şişimi çıkarıp bu arka ipinin içinden düz örüyorum. İpimi öne aldım. Tersi normal ters örüyorum. Yine düz ilmeğe geldim. İpim arkada. Arka ipinin içinden düz olarak örüyorum. Yine ipimi öne aldım. Ters ilmeğimi normal ters ördüm. İpimi arkada, düz ilmeğime geldim. Arka ipinin içinden düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ipimi öne alarak normal ters örüyorum. Bakın düz ilmekler kabarmaya başladı. Döndüm. İlmeklerim 4 numara şişti. Şimdi 8 numaralı şişle örüyorum. Şimdi ilk ilmeği 8 numaralı şişle örmeden alıyorum. Son kez gösterelim. İpimi önde, ters ilmeğimi normal ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Bu şekilde düz örmüyorum. Bakın normal batıyorum. Şişimi arka taraftan çıkarıp ipimi alıyorum. Arka ipinin içinden düz örüyorum. İpimi öne aldım. Sıradaki ters ilmeğimi ters ördüm. İpim arkada, düz ilmeğimi arka ipinin içinden düz ördüm. Yine ipimi aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Düz ilmeğimi arka ipinin içinden düz ördüm. Sıradaki ilmeğim ters, bunu ters örüyorum normal. Yine ipimi arkaya alıyorum. Düz ilmeğimi Arka ipinin içinden düz örüyorum. Yine sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm ve kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Şimdi bakalım, burası örgünün arka yüzü. Şöyle birer sıra kabarık geniş ilmek oluşan kısımda zırh örgümün ön yüzü. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım zırh örgü modelimi ve videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.